Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Ya kedi aman Allah'ım ne büyük yaran var demiş. Yok bir şeyin oğlum, delikanlı adamsın. Öyle zırt pırt insan yarasıyla göz göze gelmez.
Eyvallah usta. Ya yok bir şey zaten. İyileştim ben, iyiyim.
Bana bak.
Ha.
Sen bu çizikle su falan taşıyabilecek misin?
Taşırım ya, taşırım.
Taşıyamaz. En az bir hafta ağır iş yapmasın yine de.
Ben de şimdi tam onu söylüyordum. Yaran var diyorum. Ağır yükün altına girme diyorum. Yani evde kal, dinlen. Ama söz dinlemiyor kerata.
Ben senin en iyisi sözünü dinleyeyim usta ya.
Tabii canım, dinlen çocuğum, sen dinlen.
Değil mi? Hatta ben şimdi gideyim, yarın ta öğlen geleyim usta.
E ne işin var senin işte güçte, git eve dinlen.
Değil mi ya? Eyvallah.
Git Cihan, git. Oğlum kadar severim keratayı. Oğlum kadar.
Hadi size de hayırlı işler.
İyi günler.
Dur dur. Allah'ım ya.